Saygıdeğer milletvekillerim, Sayın Valim, değerli belediye başkanlarım, kıymetli Çorumlular, değerli basın mensupları. Bugün Karadeniz bölgesinin İç Anadolu'ya açılan kapısı olan Çorum'un konumunu daha da güçlendirecek bir proje için aranızdayız. 40 dilim geçişindeki T2 tüneli ışık görme töreninde sizlerle beraber olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade ediyor. Hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, Türkiye parlak istikbaline ve yüksek hedeflerine emin adımlarla yürüyor. Ekonomik gücümüzü artıracak, bizleri ve çocuklarımızı daha müreffeh yarınlara ulaştıracak bir vizyon ve strateji dahilinde gece gündüz ter döküyoruz. Bugün ülkemizde faal olan yaklaşık 4000 şantiyemizde binlerce işçimiz, teknisyenimiz, mühendisimizle azimle ve şevkle çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Güzel vatanımızda eksik veya ihmal edilmiş hiçbir iş kalmayana kadar, İnsanımız gelişmiş dünyanın tüm imkanlarına kavuşana kadar bu kutlu yürüyüşe devam edeceğiz. Ülkemizin her noktasında kalkınmada eşitliği sağlamak üzere çıktığımız bu yolun sonunda Türkiye'yi dünyanın en büyük ekonomilerinden biri haline getirmek var. Bu hedeflere koşarken ulaştırma ve haberleşme altyapısının ekonominin en büyük itici gücü olduğunu iyi biliyoruz. Son 19 yılda Türkiye'nin ulaşım ve iletişim altyapısına yaptığımız yaklaşık 931 milyar lira yatırımla sadece eksiklerimizi tamamlamakla kalmadık, ekonomimize can suyu olduk. Bütünsel kalkınmamıza omuz verdik. Ülkemizin ulaşımının her modunda ve haberleşmenin her boyutunda dünya ile bağlarını kurduk ve sağlamlaştırdık. Geçit vermeyen dağları tünellerle, vadileri, boğazları köprülerle açtık. Çiftçimizin, sanayicimizin, ihracatçımızın, turizmcimizin önünü açtık. Üreticilerimiz artık çağdaş ulaştırma sistemimiz sayesinde ülke içinde ve dünyadaki hedef pazarlarına ulaşabiliyor. İşlerini büyütülebiliyor, yatırım yapabiliyor. Yeni iş olanakları böylelikle oluşuyor, istihdam artıyor, sosyal ve kültürel gelişim hızlanıyor. Değerli arkadaşlar, 2003 yılında başlattığımız karayolu hamlesiyle özellikle karayolu ulaşım ağımızın gücüne güç kattık. Karayollarımızı yeni bir çağa taşıdık. Avrasya Tüneli, Yavuz Sultan Selim ve Osman Gazi Köprüleri, İstanbul-İzmir Otoyolu, Ankara-Niğde Otoyolu, Kuzey Marmara Otoyolları gibi özellikle ileri teknoloji gerektiren büyük ölçekli ulaşım projelerini başarıyla tamamladık. Ülkemizi bölünmüş yollar, otoyollar, mega projeler ve akıllı ulaşım sistemleriyle geleceğe hazırladık. 2003 yılı öncesinde mevcut 6100 kilometre uzunluğundaki bölünmüş yol ağımızı 28.200 kilometrenin üzerine çıkardık. Bölünmüş yol yapımına ağırlık verdiğimiz gibi tek yollarında fiziki ve geometrik standartlarının iyileştirilmesi çalışmalarına ağırlık vererek 14.100 kilometre üzerinde tek yol tamamladık.
1714 kilometre olan otoyol ağımızı 3523 kilometreye yükselttik. Yol vermeyen dağları tünellerle aşarak insanımızın güvenliğini tahsis ettik. 2003 yılında 83 adet tünelimiz varken bugün bu sayıyı 435 adete yükselttik. 50 kilometre olan tünel uzunluğumuz ise 590 kilometreye çıkardık. Bugün halkımız Anadolu'yu boylu boyunca kuşatan modern karayollarımız sayesinde güvenli ve konforlu bir şekilde seyahat edebiliyor, hızlı ve tasarruflu bir şekilde gideceği yere ulaşabiliyor. Ve bizler artık büyük bir rahatlıkla göğsümüzü gere gere söyleyebiliyoruz ki Türkiye bugün kat ettiğimiz mesafe sayesinde dünyanın en önemli ticaret koridorları üzerinde hakimiyet kurmuş bir lojistik süper güçtür. Çorum, Anadolu'nun kalbinde yer alan doğal güzellikleriyle, konuksever insanıyla göz bebeği illerimizden bir tanesi. Çorum için yaptıklarımız kadar bundan sonra yapacaklarımız da elimiz hep üzerimizde olacak. Çorum'un büyük potansiyelini hayata geçirebilmesi için yerel yönetimlerimizle el ele vererek çalışmalarımızı hızlandıracağız. Bugüne dek Karadeniz bölgesinin İç Anadolu'ya açılan kapısı olan Çorum'un ulaşım ve iletişim altyapısına 2023-2003 yılından bu yana 5 milyar 274 milyon lira harcama yaptık. 2003'te sadece 59 kilometre bölünmüş yol var iken bölünmüş yol uzunluğunu 5 kat artırıp 356 kilometreye yükselttik. Bütünlü sıcak kaplama yol uzunluğunu 406 kilometreye çıkardık. 2003-2020 yılları arasında Samsun-Ankara yolu, Kuzey Tetek aksı, Çorum-Sungurlu ayrımı Alaca, Çorum-Yozgat yolu, Alaca girişi İskilip şehir geçişi, İskilip Çankırı yolu ile birlikte Saraydüzü Kargı yollarını bitirdik. Çorum'u bölünmüş yollarla Samsun, Kırıkkale, Amasya, Yozgat ve Sinop illerine bağladık. Bugün itibariyle 3 milyar TL proje bedeliyle devam eden 12 adet karayolu projemiz bulunuyor. Bunlardan biri de elbette şu anda bulunduğumuz 40 dilim geçişi. Çorum-Laçin yolu üzerinde bulunan 40 dilim geçişi, Çorum'u Osmancık, Dodurga, Laçin ve Kargı ilçelerine bağlayan, aynı zamanda Sinop'tan başlayıp Boyabat, Kargı, Osmancık, Çorum, Yozgat, Kayseri, Niğde üzerinden Akdeniz'e ulaşan Kuzey-Güney aksının önemli bir parçasını oluşturmaktadır. Karadeniz bölgesinin İç Anadolu'ya açılan kapısı olan Çorum için gerçekten çok önemli bir proje. Laçin 40 dilim arasındaki dağlık kesiminde yer alan proje güzergahının geçmişten itibaren heyelan, kaya düşmesi gibi nedenlerle işletiminde çeşitli sıkıntılar yaşandığı bilinen bir gerçek. Gerçekten çalışılması zor bir bölge. Ama söz konusu vatandaşlarımızın can güvenliği ve ihtiyaçlarının karşılanması olunca gerisi bizim için teferruat.
8.6 kilometre uzunluğunda bölünmüş yol olarak tasarladığımız proje bünyesinde toplam uzunluğu 2 x 4099 metre olan 3 adet tünel, 3 adet hemzemin kavşak ve 2 adet alt geçit bulunmakta. 4099 metre çift tüpü düşünürsek yaklaşık 8.2 kilometre tünel uzunluğundan bahsediyoruz. T1, T2 ve T3 tünelleriyle adını güzergah üzerindeki 40 virajdan alan 40 dilimde büyük bölümü sarp kayalıklar ve uçurum arasında geçen seyahatler artık mazide kalacaktır. Çalışmalarımızın bugün itibariyle geldiği noktada size kısaca bilgi vermek istiyorum. 1553 metre uzunluğundaki T3 tünelimizin kazı çalışmaları bitmiş ve nihai kaplama betonu işlerinde büyük aşama kaydedilmiştir. Sol tüpte nihai kaplama beton imalatı tamamlanmış, sağ tüpte 775 metre ilerleme sağlanmıştır. 1389 metre uzunluğundaki T1 tünelinde sol tipte 563 metre, sağ tüpte 722 metre kazı desteklemede ilerleme kaydedilmiştir. Bugün de 1157 metre uzunluğundaki T2 tünelimizin ışık görme törenindeyiz. Kazı çalışmalarını bitirdik. Sol tüpte nihai kaplama imalatına başlayacağız. Projemiz bittiğinde mevcut güzergahta seyahat eden vatandaş ve sürücülerimizin can ve mal güvenliği sağlanacaktır. Projenin tamamlanması ile birlikte fiziki ve geometrik standartlar yükselecek, yol kolayca aşılabilecek, akaryakıt ve zamandan büyük tasarruf sağlanacaktır. Saygıdeğer konuklar, 40 dilim tünelimizin ucunda görünen ışık son derece anlamlı. Güçlü bir kalkınmaya ve her yönden daha parlak bir geleceğe giden yolda Çorum'un istikbalinin ne kadar aydınlık olduğunun ifade etmektedir. Projenin tamamlanmasıyla ve daha nice adımlarla Çorum'u hak ettiği yaşam kalitesine kavuşturacağız. Sözlerime son verirken bakanlık olarak Çorum'un ve Çorumluların her daim yanımızda olduğundan ve hepinizin hiç kimsenin şüphesi olmasın. Projemizde emeğe geçen ve bu önemli aşamaya getiren işçisinden mühendisine tüm Karayolları Genel Müdürlüğü ve yüklenici firma çalışanlarına teşekkür ediyorum. 40 dilim tünellerinin şimdiden başta Çorum olmak üzere tüm ülkemiz adına hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Sağlıcakla kalın. Katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum.
Fotoğraf çekin.